Nermin abla. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ay, İçime sıkıntı bastı vallahi.
Ay çok özledim.
Sıkıldı. Bakayım size. Aman da aman, lise üçüncü sınıfa da gelmişler. Koca kızlarım benim. Gel gel. Hadi boşaltıyoruz yatakhaneyi. Hadi hadi. Hadi çok.
Nermin Hanım, Nermin Hanım. Çoluğunu çocuğunu toparla. Herif orada küplere bindi be kızım be.
Ay ne var, ne bağırıyorsun orada?
Bir an önce yerleşsinler. Bak benim aslanlarıma. Bir dakika. Nermin Hanım, Nermin Hanım, duy sesimizi.
İlk günden başladılar. Hadi hadi. Ay delireceğim. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol.
Sizin gözünüz kör olmasın.
Ya ilk günden be. Hadi kızlar hiç bulaşmayın. Hadi hadi aman aman hadi. Hadi kızlar hiç bulaşmayın hadi.
Hadi yürü. Hadi bakalım, hadi tombili. Sallanma, sallanma. Artık çayı senin orada içeceğiz. Hadi bakalım. Boşaltıyoruz burayı, boşaltıyoruz. Sallanmayalım.
Senin için biraz küçük galiba. <laughs> İdare edeceksin artık. Yenisin değil mi? Kerim ben. Gülümse bakalım. Başlangıçlar önemlidir. Hadi acele et, auditoriuma geç kalma. Dedim ya başlangıçlar önemlidir. Dedim ya oraya sığamayacaksın diye. <laughs>
Daha ilk saatten ne oldu bakayım?
Ya birimiz saçımızı kestirecekmişiz. Kimin kim oldu belli olsun diye.
Hanginizin saçı kısa olacak?
Çetin'inki.
Hanginiz Çetin?
Benim. Daha yeni söz verdik be oğlum. Ayıp artık. Çetin benim.
Bakın çocuklar, alışkanlık yapar bu. Siz ileride tek kişiymiş gibi tek işe de girersiniz. Tek maaşla nasıl yaşayacaksınız o zaman? Hadi gidin.
<laughs> Sizden kaç tane var oğlum bu okulda böyle? Selam. Hakkı Bey beni bekliyordu.
Siz?
Müzik hocası Amerika'dan.
Aa, Burak Bey değil mi?
Hı hı.
Sizi biraz bekleteceğim. Şöyle buyurun.
İnsan da hemen değişemiyor tabii ki. Zaman lazım. I'm sorry mama. I never meant to hurt you. I never meant you meant you cry, but tonight I'm cleaning out my closet.
Belgeleriniz tamam. Konservatuvar tamam. Eğitmenlik yok ama hmm, referanslarınız çok iyi.
Referanslarım muhteşemdir efendim.
Peki alanınız?
Ne alan efendim? Ha, classical, yani klasik müzik.
<laughs> Eh, umarım her şey yolunda gider. Aramıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
<laughs> Arada unut alışkanlık. Sağ olun efendim. Çok teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun.
Arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bizleri çok yoğun bir sene bekliyor. Hepinizi. Tatilde hepiniz çok eğlendiniz eminim. Ama tatil bitti. Şimdi asıl esas tatil başlıyor. Okul. Geçen seneyi hatırlatmak gerekirse, <clears throat> mesela spor. Kız voleybol takımımız Türkiye onuncusu oldu. Basketbolda İstanbul yirmi dördüncüsü oldu. Türkiye liseler arası satranç ikincisi aramızda. Tabii bir takım terslikler de oldu. Çetin kardeşimiz atletizm dalında maratonda İstanbul birincisi oldu. E, tabii yarışın yarısında ikiziyle yer değiştirmiş olmasaydı birinci olamayacaktı. Neyse, şunu demek istiyorum. Sizlerden bu sene derslerinizde başarılar istiyorum. Üretim istiyorum. Bireysel ve takımsal şampiyonluk istiyorum.